Geçen cuma üzerinde durduğum ayet-i ilahiye ve izaha çalıştığım meseleler her geçen gün daha bir ehemmiyet kazanıyor. Daha ciddiyet kazanıyor. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekümüllezî halakaküm. Sizi yoktan yaratan Allah'ın kitabına dönün. Sizi yoktan yaratan Allah'ın nizamına dönün. Hazreti Muhammed Mustafa'ya dönün. Kurtuluşunuz burada, hayatınız burada, saadetiniz burada deniyor. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekümüllezî halakaküm. Sizi yaratan, sizi yeryüzüne getiren, sizi yeryüzünden götürecek olan, kudreti sonsuz, kuvveti sınırsız, la havle ve la kuvvete illa billah dediğiniz Allah'a dönün. Allah'ın nizamına, Allah'ın kitabına dönün diyor ayeti kerime ama kime anlatırsın, kime dinletirsin? Kulaklar sağır, gözler kör, beyinler uyuşmuş. Ellezî halakaküm, geçen ders anlattım. Sizi yaratan. Efendiler, burada çok muhteşem bir nükte var. İzah edilmesi gereken bir nokta var. Devam ediyorum. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekümüllezî halakaküm. Sizi yaratan, şu Kur'an ne muhteşemdir ya Rabbi. Sizi yaratan dedikten sonra ayetin devamı çok tatlı. Sizi yaratan diyor. Vellezîne min kabliküm. Sizden öncekileri de yaratan. Ya bizden öncekiler kim? İşte atalarımız, dedelerimiz. <clears throat> Bazı insanlara niye Allah'ın yoluna gelmiyorsunuz dendiği zaman ne diyorlar? Biz atalarımızın, dedelerimizin yolundan gidiyoruz. İnsan bozulursa yeryüzünde her şey bozulur mu bozulmaz mı Müslümanlar? Mevlana diyor ki etler bozulmasın diye, bakın etler bozulmasın diye, yemekler bozulmasın diye Allah tuzu yaratmıştır. Tuzu, tuzu. Tuz varsın bozulmaz. Tuz varsın kokuşmaz. Tuz varsın çürümez. Ama ya bir de sizin tuzunuz bozulursa, tuz kokarsa başka bir şey kurtarabilir misiniz? Yeryüzünü de Allah insanın emrine vermiştir. İnsan bozulursa yeryüzü kalır mı kalmaz mı? Kalmaz. Kalmaz. İşte insan bozuldu. İnsanı bozdular. İnsan da bozulmasın diye Allah'ın kitabı vardı. İnsan nasıl insan olur? İnsan nasıl temiz olur? İnsan nasıl taze kalır? İnsan nasıl kokuşmaz, bozulmaz? Onu Kur'an izah ediyor. E sen Kur'an'ın izahını kabul etmesen işte böyle leş gibi kokarsın. Efendiler, hiç kimse kalkıp da insanlardan ben Allah'tan daha merhametliyim diyebilir mi diyemez mi? O halde Allah'tan daha merhametli kimse yoksa onun nizamı, onun şeriatı Allah'ın insanlara merhameti midir değil midir? Merhametidir. Niye korkuyorlar öyleyse? Ya Allah'ın nizamından korkulur mu? Allah insanlara herkesten daha merhametli. Allah'ın merhametinden daha fazla merhameti kimsenin olamaz. Ve Allah bu kadar merhametliyse Erhamur Rahimin demiyor muyuz? Bismillahirrahmanirrahim demiyor musunuz? Rahmeti sonsuz. Peki Allah'ın rahmetine inanıyorsunuz, Allah'tan daha merhametli kimse yoktur diyorsunuz da onun kitabına, onun şeriatına, onun nizamına niye merhametin dışında bakıyorsunuz? Allah'ın merhameti nizamıdır, sistemidir.
Allah'ın hakkınızda uygun gördüğü nizam, Allah'ın rahmetinin eseri midir değil midir? Bir kere bunu kabul etmek lazım. Niye korkuyorlar öyleyse? İslam pislikleri temizlemeye geliyor. İslam'ın zaten niye Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başladığı günlerde Arapların Mekke'deki halini biliyorsunuz. Şarap içmeyen kimse yoktu. Kız çocukları diri diri topraklara gömülüyor muydu, gömülmüyor muydu? Vallahi Kur'an haberleri gömülüyordu. Fahişelerin haddi hesabı yoktu. Fahişelerin haddi hesabı yoktu. Düşünün yani fuhuş, faiz, içki, kumar, putlar almış başını gitmişti. İslam, mesela düşünün Medine'de Evs ve Hazreç diye iki kabile vardı. Öyle bir kan davasına düşmüşlerdi ki 120 sene devam etmişti. Kan davası ha, 120 sene. İslam geldi, hepsini barıştırdı, bütün pislikleri temizledi, içkiyi kaldırdı, fuhşu kaldırdı, faizi kaldırdı, yeryüzünün en mutlu toplumu haline getirdi mi getirmedi mi? Tarihen sabit. Tarihen sabit. E şimdi aynı kitap yine var. O gün Arapları barışa götüren, mutluluğa götüren, huzura götüren, adalete götüren Kur'an-ı Kerim, o günkü Kur'an-ı Kerim bugün aynen elimizde mi değil mi? E niye peki bugün yok? O gün var da bugün niye yok? O günkü de Kur'an'dı, bugünkü de Kur'an. Demek ki Kur'an'ın nizamına gelmemişiz. Hadise bunu gösteriyor. Bizim geri kalışımızın, çürüyüşümüzün, kokuşumuzun sebebi vallahi Kur'an'dan uzak kalışımızdır. Kur'an'dan uzak kalınır mı hocam? Hepimizin evinde Kur'an-ı Kerim var. Hepimizin elinde Kur'an var. Kur'an, baksana bir takım siyaset adamları Kur'an-ı Kerim'i öpüp geziyorlar, öpüyorlar, öpüyorlar, öpüyorlar. Kur'an'dan gaye şu kılıfı, kartonu, kağıdı değildir. Kur'an'dan gaye içindeki hükümler midir değil midir? Hükümlerdir. Bir adam şu Kur'an-ı Kerim'i 100 sene bir kadın, ben Müslümanım diyen bir kadın şu Kur'an'ı 100 sene öpüp başına koysa, ancak Kur'an'ın içindeki başörtü ayetinin hükmüne itibar ederek başörtüsünü başına koymasa bu kadın vallahi cehennemliktir, billahi cehennemliktir. Kur'an'dan gaye şunu öpüp başımıza koymak değildir. Kur'an'ın hükümlerini başımıza koymaktır. Yanlış anlamayın. Aldanmayın. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i öpüp geziyor siyaset adamları. Aldanmayın. Kur'an'dan gaye kılıfı değildir. Kur'an'dan gaye kağıdı değildir. Kur'an'dan gaye içindeki hükümlerdir, ayetlerdir. Niye anlamıyorsunuz? Müslümanlar niye anlamıyorsunuz? Bir Müslüman olduğunu söyleyen kadın 100 sene Kur'an-ı Kerim'in şu kalıbını, kartonunu öpüp başına koysa, başörtüsü hükmünü başına koymasa vallahi cehennemliktir, billahi cehennemliktir. Çünkü Allah'ın dediğini yapmıyor. Şifa bulamaz, tedavi olamaz. Soruyorum size, siz gitseniz bir doktora, dünyanın en muhteşem doktoruna, dünyanın en tanınmış hekimine gitseniz sizi muayene etse, hastalığınızı teşhis etse, ondan sonra size bir reçete yazıp elinize verse, ne olur anlayın bunları Müslümanlar, yapmayın Allah aşkına, yeter ya. Hala mı anlamayacağız? Hala mı Kur'an'ın ne olduğunu kavrayamayacağız? Bu kadar konuşuyoruz.
Reçeteyi bu dünyanın en mütehassıs hekimi, tabibi, doktoru elinize reçeteyi verse, ne var reçetede? İşte hap var, iğne var, ilaç var, yemeklerden evvel şunu kullan, sonra bunu kullan, reçete ya bu. Sen de reçeteyi alsan doktordan, doğru camcıya, aynacıya gitsen, desen ki camcı efendi, bu çok mühim bir doktorun reçetesidir, şuna güzel bir çerçeve, güzel bir cam yap da evime asacağım desen, o reçeteyi camlayıp çerçeveleyip evine assan, altında 100 sene otursan, derdine şifa olur mu olmaz mı? Vallahi Kur'an'da böyledir. Gaye onu asmak değildir. O reçetenin içinde yazılan ilaçları alacaksın, onu tatbik edeceksin ki şifa bulasın. O hekimin hekimliği ortaya çıksın. Kur'an-ı Kerim'i de ipek bir kılıfın içine koyup 100 sene evinde en yüksek yere assan cehennemliksin. İçine girmedikçe, hükümlerini tatbik etmedikçe. Bak aynı reçete gibi ya. Kur'an feryat ediyor. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminin. Ayet. Ve nunezzilu, biz indiriyoruz minel Kur'ani, Kur'an'dan ma huve şifâun, şifa gönderiyoruz. Sen reçeteyi camlayıp çerçeveleyip açmışsın duvara, eczaneye gidip ilaçlar alıp kullanmamışsın ki. Ne demeye hakkı var hekime? Ne demeye hakkın var? Sen de Kur'an'ı kılıflamışsın, kalıplamışsın. Efendim ipekten, kadifeden, işlemeli çeyizden, meyizden bir kılıfın içine koymuş, asmışsın. İçindeki hükümlerden haberi var mı yok mu? Vallahi hiç bulamazsın. Hadise budur. Ne farkı var bundan? Öyleyse Allah'tan daha merhametli kimse yoksa Allah'ın merhameti işte gönderdiği Kur'an'dır. Bir doktorun hastaya merhameti yazdığı reçete midir değil midir? Reçete işte, merhameti bu işte. Baktı, ilmini kullandı, doktorluğunu, ihtisasını, aklını, beynini, tecrübesini kullandı, sana bir reçete yazdı. Allah da merhametini, adaletini, ilmini, isabetini hepsini topladı, Kur'an'ı sana reçete diye gönderdi mi göndermedi mi? İşte mesele budur. Niye uygulamıyorsun? Niye inim inim iniyorsunuz ya? Kimi kime şikayet ediyorsunuz? Kimi kime dava ediyorsunuz? Suyunuzu kirletenleri siz seçtiniz. Havanızı kirletenleri siz seçtiniz. Paranızın değerini düşürenleri siz, hep siz, siz, siz. Sizden başka kim var memlekette? Siz yaptınız. Öyleyse aklınızı başınıza alın. Allah'ın nizamına, kitabına, ahkamına dönün derken işte bunu anlatmaya çalışıyorum.